Merhaba arkadaşlar, ben Define Kral Ümit Yaman. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu bizim alan tarama. Bunu müşteriye göndereceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu göndereceğimiz 2022 model Kral alan tarama. Bunu müşteriye göndereceğiz. Müşteriden eski alan tarama geldi. Antep'ten geldi arkadaşlar. Antep'ten geldi bu. Eskisi bu. Bakın kendisine köpük yap. Köpükten, çubuğa köpükten yapmış. Bu arkadaşlar 2018 modeli. O zamanlar T farklıydı bakın. 2018 modeli hala rulman çalışıyor. Bu burasında o zaman gri civa kullanıyordum. Şimdi civa kullanmıyorum. Burasında gri civa var. Gördüğünüz gibi sapta da gri civa var. Aynı zamanda bunun içinde bir parça altın da var arkadaşlar. O zaman içine altın parçaları koyup gönderdim hepsinin. Daha iyi bulsun diye. Gördüğünüz gibi bu sapasağlam. Bu define bulur mu? Bulur, affetmez. Eski model bunlar. Tabi cep telefonu gibi bizde de alan taramalar bir üst model buldukça değişiyor. Şimdi artık pirinç kullanmıyorum. PTT ile geldi bu. Artık bu müşteriye de bunları göndereceğiz. Yani takas yapıyoruz. Eskisiyle yenisini takas yapıyoruz. İşte üstüne biraz farkını veriyorlar. Yeni bu alan taramayı müşteriye göndereceğiz arkadaşlar. Bunlar artık bizde kalıyor. Ona yenisini gönderiyoruz arkadaşlar artık. Gördüğünüz gibi. Tabii biz gazeteyle gönderiyoruz. Bu kutuyla göndermiş. Özel kutu yapmış. Evet. Benden daha önce alan tarama alanlar varsa eski model, onları yeni krom nikel karışımı olan paslanmaz çelik modelle değiştiriyoruz arkadaşlar. Bana ulaşsınlar. Eskiyi gönderip yenisini şey yapsınlar. Eski müşterilerimi her zaman korurum. Onları bekliyorum arkadaşlar. Yeni model bağırsakla bağlı krom solüsyonu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet. Bu yeni modeller daha iyi. Arkadaşlar bunlarda ben gri civa kullanmıştım. Bu eski modellerinde. Ama artık kullanmıyorum. Çünkü civa aynı zamanda kayaları çok seviyor. Kayalara çok düşkün. Onun için civa artık kullanmıyorum. Yani işte deneme yanılma yöntemiyle arkadaşlar çubuklar bu hale geldi yıllarca.
Ne güzel parlıyor değil mi? Evet, yeni model bu. Artık pirinç, sarı pirinç kullanmıyorum. Yakında şurasını da paslanmaz çelikten yapacağım. Bakın eskiden NT'yi kullanmıştım. Şimdi NT var. Görüyor musunuz fark? Evet. Takas yapmak isteyen eski alıcılarıma sesleniyorum. Eskileri gönderin, takas yapalım. Bana ulaşın. Bana ulaşın. Size kıyaklarım olacak. Görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Şöyle telefonu düşürme. <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın bu kaya. Doğal kaya değil. İnsan yapması. Çubuklar insanın yaptığı her kayanın üstünde çarpı yapıyor. Şimdi define işaretlerinin üstünde de çubuk çarpı yapar. Çünkü doğal yapım değil, el yapması. İçine demir tozu falan filan çivi karışıyor ya. Çubuk define işaretlerinin üstünde çarpı yapar. İyi de altta bir şey olup olmadığını nasıl anlayacağız? Kayanın içinde ya da kayanın altında bir şey olup olmadığını nasıl anlayacağız? Bunu da derinlik alma hareketiyle yapacağız. Yani eğer çubuk ilk derinlik almada 1 metre verirse onun altında bir şey yok. Ama 2-3 metre, 4 metre, 5 metrede derinlik verirse bir define işaretinin altında orada mal var demektir. Şimdi onu çekeceğiz. Şöyle biraz daha şöyle tut. Evet, şu şekilde. Şimdi biraz hafif kaldır telefonu bana doğru. Ha, tamam. Şimdi çubuğu tutuyoruz. Evet. Çarpı yaptı. Bakın çarpı yaptı. Bu doğal olmadığı için, insan eli yaptığı için çarpı yaptı bu çubuk. Şimdi bunun içinde bir şey var mı yok mu öğrenmenin yolu var. Şimdi bu çubuk çarpı yaptı. Şimdi derinlik alacağım. Bakın 1 metrede derinlik verdi. Yani bunun içinde bir şey yok. Eğer 5-6 metrede böyle indirip kaldırdığımız zaman 5-6 metre, 3 metrede böyle yapsaydı o zaman kazardık. Demek ki bunun altında bir şey yok. İçinde de bir şey yok. Bakın. Gördünüz mü? Doğal. Doğal kaya değil. Şimdi derinlik alıyorum. 1. 1 metrede çarpı yaptı. Yani altında bir şey yok. Yani arkadaşlar bir kayanın üstüne çıktığınız zaman, çubuk çarpı yaptığı zaman İlk indirip derinlik alıyorsunuz ya. Derinlik alıyorsunuz ya. İlk kaldırdınız. İlk harekette çarpı yaptı. Önce çarpı yaptıktan sonra diyelim ki çarpı yaptı. Sonra kaldırdık. İlk kaldırmada çarpı yaptı. Ha, demek ki onun altında bir şey yok. Kayada bir şey yok. İçinde de bir şey yok. Ama kayanın üstündeyiz. Bu derinlik alma olayında bunu 3 kere indirip kaldırdık. 2 kere indirip kaldırdık. 5 kere indirip kaldırıp çarpı yaptıysa o zaman onun altında ya da içinde o kayanın define var. Bunu unutmayın. Bu şekilde anlıyorsunuz. Çubuk insan elinin yaptığı her tür kayanın üstünde çarpı yapar. Define işaretlerinin üstünde de çarpı yapar. Çünkü define işaretleri doğal değildir. Evet, kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Şimdi arkadaşlar burada bir şey göstereceğim size. Mesela direkt çarpı yaptı. Ama duvar yapmadan direkt çarpı yaptı. Eğer toprak elenmiş kumdan ibaretse, elenmiş kumsa, dökme kumsa orada orayı kaz. Ama sert bir topraksa, doğal bir topraksa ve çarpı yaptıysa ama duvar yapmadan direkt çarpı yaptıysa orayı en fazla 2 metre kaz. Daha fazla kazma. Çünkü bir insan olarak ben buraya bir şey gömeceksem ne yaparım? Şu kadar mesafede kazarım. Bu kadar mesafe. Burayı böyle kazıyorsun ya. Bu kadar geniş olur. Bu kadar geniş. Şimdi hazineyi ben buraya gömdüysem de ne olur? Önce hazineye gelmeden önce bir duvar yapar. Sonra boşluk yapar. Sonra hazinenin üstüne çarpı yapar. Sonra boşluk yapar. Sonra duvar yapar. Sonra geriye döner. Yani duvar yaptıktan sonra çarpı yaparsa ya da çarpı yapmaya devam ederse orası daha garantili define demektir. Şimdi bakın, buna kasa hareketi de deriz. Kasa hareketi de deriz. Kasa hareketi şöyle. 1 lira ver şimdi. Şimdi kasa hareketini göstereceğim. Bakın ben burayı kazarken ne yaptım? Böyle geniş çukur açtım. 5 metreye gömdüm. Şimdi kasa hareketini göstereceğim. Ben burayı çizdiğim için otomatikman burada duvar yapar. Enerji yaydığı için. Bakın şimdi geliyorum. Gerçekten duvar yaptı. Adım attım. Boşa düştü çubuk. Bir adım attım. Paranın üstünde çarpı yaptı. Bir adım attım. Açtı. Bir adım attım. Duvar geldi. Bir adım attım. Geri döndü. İşte bu kasa hareketi, lahit hareketi. Anladınız mı? Yani eğer Çarpı yapmadan önce duvar yaparsa orası ya oda ya kasadır ya da lahittir. Anladınız mı? Bu çok önemli. Yani önce duvar yapan bir yer bulun. Düz toprakta. Duvar yapan bir yer bulun. Duvar yapsın önce. İşte bu kasa hareketi. Tekrar yapıyorum kasa hareketini. Bakalım ne kadar genişliği var. Şöyle bu çubuğu indiriyoruz. Şöyle tutuyoruz. Bakın daire çiziyor. Çizdiğim çizginin etrafından daire çiziyor. Kasanın büyüklüğünü ölçüyoruz şu an. Bakın. Çubuk döndükçe biz de dönüyoruz. Bakın. Çubuk döndükçe biz de dönüyoruz. Çubuk döndükçe biz de dönüyoruz. Ha, şimdi kasayı tekrar yapıyoruz. Bakın arkadaşlar. Bir, duvar. Bir adım attım, açtı. İki. Bir adım attım, çarpı yaptı. Üç. Bir adım attım, açtı. Bir adım attım, duvar yaptı. Bu bir kasa hareketidir. Kesin burada mal var anlamına gelir. Peki derinliği nasıl ölçeceğiz? Duvara, bu çarpı yapan yere geleceğiz. Çarpı yapan yere geldik. İndirdik. Ayakları oynatmıyoruz. Kaldırdık. 1 metrede çarpı yaptı. Para zaten 1 metrede. Bunu unutmayın. Ama kayanın üstünde tuttuğunuz zaman direkt ilk derinlik alırken ilk harekette çarpı yaparsa orayı kazmayın. Şimdi arkadaşlar bir şeyi de unutmayın. Mesela burası bir odaysa odanın içindeyim şu an. Parayı gömersem ne olur? Para odanın dışında kalır. Ben buradan duvarı oyup parayı içeri koyarsam ne olur? Para dışında kalır. Odanın dışında para arayacaksınız. Çarpı yapan yer arayacaksınız. Bunu unutmayın arkadaşlar. Evet, Kral Alan Tarama Krom. Kral Alan Tarama Krom ve nikel karışımı bu çubuklar. Almak isteyenler dünyanın neresinde olursa olsun bize ulaşsınlar arkadaşlar. Evet, kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.